Başarılı bürokratlar cümle alemin başına diyelim. Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı Strateji Geliştirme Daire Başkanı Baki Öztürk Bey, İdareci ve Bürokratlar Birliği Genel Başkanı Yücel Can Bey'in elinden teşekkür belgesi aldı. Biz de oradaydık, görüntüledik efendim. Buyurun.
Hasbi makamların ve rakamların değiştiremediği, telefonları sadece taşıyan ve telefonu kendisine ağırlık yapan biri olarak değil, telefonda bana değer verdiğiniz için, geri dönme hassasiyetinde bulunduğunuz için, biz malum Türkiye'nin en büyük hassasiyeti olan Kürt olsun, Türk olsun, Gürcü ne olursa olsun ama tek kaygımız Türk bayrağı olsun, onun altında bulunalım ve inançlarımız olsun, kültürel değerlerimiz olsun. Bu değerlere katkı ve sizde bazı hassasiyetleri takip ettik. O hassasiyetlerde alçak gönüllülüğü tanıdığımızdan beri fark değiştirmediğiniz için, muhabbet ehli olduğunuz için, güvenilir bir insan olup emanete layık olduğunuz için, vekalet edeceğiniz yere hakkıyla karşılığını vereceğiniz için, kendinizi bazen geriye atıp fedakarlık yapabileceğiniz için, bazı sıkıntılar adına sabırlı olduğunuzu bildiğimiz için, geldiğiniz görevlerde ehliyet ve vukufiyete ve adalete önem verdiğiniz için, bunu yaparken samimiyet, sadakat, vefa, güven ve dürüstlük ve hasbilik gibi insani değerlerin öldüğü hassasiyetlere önem verdiğiniz için, bunu yaparken de muhabbeti de beraberinde götürdüğünüz için ve bunu bütün yaparken de cesaret ve hizmetkarlık şeyi bir enaniyet kabul etmediğiniz için ülkemizin birlik ve beraberliğine katkınız nedeniyle size şükran ve onur belgesini arz ve takdim ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Ee, Ben de e, çok
İçişleri Bakanlığı'nın desteklediği bir proje ve İçişleri Bakanlığı'nın onaylı alınarak verilen bir belge.
eyvallah. Ben de İdareci ve Bürokratlar Birliği Derneği Genel Başkanımız Sayın Yücel Can Bey'e ve çalışma arkadaşlarına bize e, bu e, onur belgesini, şükran belgesini layık gördükleri için yürekten hasbi şükranlarımı arz ediyorum. E, ve bizi bu kardeşlerimizin sevgisine ve ilgisine layık etsin diye Allah'a dua ediyorum. Nice hayırlı, bereketli hizmetler diliyorum. Allah razı olsun.
Biz vermedik, siz aldınız.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Üstadım çok teşekkür ediyorum.
Yine teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bürokratlarımız var. Çalışkan insanlarımız var. Başarılar diliyoruz.